Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımın yine yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir adet premium model ve bir adet Premium Chase model incelemesi yapacağız. Tabii Premium Chase modeli açmayacağız. Ama bu elimde gördüğünüz premium modeli açacağız. Şöyle bir yakın moda geçireyim hemen. Evet, şöyle bir arkadaşlar. Nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Bir kapak fotoğrafı için bir iki saniye tutayım. Evet, şöyle kenara bırakalım arkadaşlar. Lamborghini Countach LPI 804. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi normalde olması gereken rengi bu beyaz rengi. Ancak burada Chase modeli olduğu için 0 numarayla gördüğünüz gibi simsiyah çok güzel bir araç modeli. Bu Chase modelde arkadaşlar jantlar normal modelindeki gibi aynı. Normalinde de yanlış hatırlamıyorsam şu şekil yıldızlı siyah jantları var. Her Chase modelde olmasa da bazı Chase modellerinde jantlar da değişiyor araçla beraber ama bunda değişik değil. Daha önceki Countach videomda izlediyseniz Chase olan da, yani eski model Countach Chase modelinde incelediyseniz onun normalindekiyle Chase arasında fark vardı. Şu Countach işte arkadaşlar. Şunun Chase hali de var ama bu serideki değil tabi. Şöyle bakacak olursanız ufak tefek kartonetimizde buraya yapıştırılan bir etiket var. Malum bir firmanın, giyim firmasının buraya kabak gibi yapıştırdığı, ötmesin diye. O etiket var arkadaşlar. Onu sökerken burayı kaldırtmış. Daha doğrusu biz aldığımızda etiketin birazı kalkıktı. Hani artık o giyim mağazasından bunu farklı yollarla çıkarmak isteyen küçük kardeşlerimiz mi oldu ya da herhangi biri mi oldu? Bu çok yanlış bir hareket arkadaşlar. Yapmayın. Parası neyse verin. Niye çalma yoluna gidiyorsunuz yani? Bu etiket biraz kalkık haldeydi ve ta o zaman baktığımızda burası böyle yolunmuş gibiydi. Bize de nasip oldu alması. Hiç umurumda olmaz. Köşesi yırtılmış, kenarı çatlamış, blisterine bir şey olmuş vesaire vesaire. Alır geçerim. Şöyle bir detayla bakacak olursak tabii ki de premium model olduğu için far detayları mevcut.
Önde cam far olduğu için far detayı yok. Şurada Lamborghini logosu da mevcut. Aynaları yok. Gayet güzel bir araç. Ön tekerleği böyle aşırı derecede küçük arkadaşlar. Yani normalde standart tekerlek budur. Arka tekerlek daha büyük olur ya muscle car arabalarda. Bir de çok daha küçük tekerli olan modeller vardır. İşte bu mesela Honda 500 mine öyle bir modelin, Honda Civic 500 mine onun gibi tekeri var böyle küçük. Bunun gibi. İşte bu o tekerden. Yani normal teker bu olup büyük teker olan bu değil. Normal teker olan bu, bu küçük teker olan arkadaşlar. Bu yani aşırı derecede çirkin duruyor benim gözümde ama tabii yine de beğenen arkadaşlar var. Yani bunda çok anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. Diğer açacağımız, inceleyeceğimiz modele geçelim. Şöyle falçatamızı da kenara koyalım. 70 model Plymouth Aar Cuda Hızlı ve Öfkeli serisinden. Arkasında görürsünüz Honda S2000, Nissan Skyline GTR, ben BCNR 33, 2003 Honda NSX Type R, 65 Corvette Stingray Coupe. Ben bu arkadaşlar çıktığında hepsini almak istiyordum açıkçası. Şu arkadaş hariç. Ve bilirsiniz ki bu arkadaş hariç hiçbirini bulamadım. Bunu da almadım o yüzden. Ya bu arkadaştan kastım Corvette Stingray. Ya bunu zaten Skyline nerede görsek alırız. Honda S2000 nerede görsek alırız. Bari dedim ki Honda NSX kalsın, o da kalmamış. Plymouth kalsın dedim, o da kalmamış. Ben bu Plymouth'u zaten uzun zamandır arıyordum. Görsem alacaktım ama ilginç bir derecede ikinci el sitelerinde kara borsada 2000 liralara, işte en fazla 2000 liraya, ortalamada 1000, 1200, 1300, 1400 lira gibi paralara satılıyor. Neden bu kadar değerli hale geldi bilmiyorum. Ama benim için çok değerli bir araç. Neden diyecek olursanız çok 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 küçükken aldığım demeyeyim de bana alınan ilk araç bunun regular modeli olan haliydi. Ve hani öyle değerli bir araçtı ki benim için. Hani derslere bile yanımda götürüyordum ilkokulda okula giderken. Derste oynuyorum diye hocadan azar yemişliğim dahi var. O yüzden benim için önemli bir araç. Onu tabii sonra kaybettim arkadaşlar, o aracı, regular olanı. Ama premium'unu bulduğuma çok sevindim. Şu blisterinde çatlağımız var, görüyorsunuz. Ama ben zaten blisterle sergileyen biri olmadığım için hiçbir önemi yok. Şöyle uzatmadan da dikkatlice açalım. Hafiften falçatanın ucunu soksak yeterli. Şöyle açalım arkadaşlar.
Bakalım ne kadar detayları mevcut. Aynalarının olmadığını zaten paketi alır almaz gördük. Şöyle kartoneti kenara koyalım. Evet arkadaşlar. Jantlarımızın kenarında kırmızı şerit var. Çok güzel. Kabak lastikleri var. Mükemmel. Bu jant şekli buna çok güzel uymuş. Yine mükemmel. Egzozlarımız kapı altından çıkıyor. Yine mükemmel. Siyah boyası yine mükemmel. Ayna detayları yok. Keşke olsaymış. Bu arada etrafı parlak siyah, kaputu mat siyah. Çok güzel bir detay olmuş. Bu kaput kulakçıkları olması lazım. Onları da koymuşlar. Farları var. Altta sis farları. Altta bunlar sis farı değil herhalde. Alttaki far detayları var. Şu detayları bilmiyorum. Onlar mevcut. Altının detayı çok güzel. Egzoz detayları çok güzel yapılmış. Şanzıman detayı çok güzel yapılmış. Arka far detayları. Plymouth yazısı. Bir küçük bir yazı daha var. Neydiğini göremiyorum. Vallahi okuyamadım arkadaşlar. Bir şey yazıyor ama. Sinyal farları. Evet, lambaları burada var. Sinyal lambaları. Direksiyonumuz tabii ki de Amerikan arabası olduğu için solda. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Yani tekerlekleri bu arada aynı ama aracın tasarım olarak lastikleri basık olduğu için arka teker biraz büyük gibi duruyor ama normalde aynı. Bu basık, kendinden basık olması çok güzel. Bendeki regular modeli bu kadar basık değildi. Bunu güzel tasarlamışlar. Valla koleksiyonuma dahil ettiğim için oldukça mutluyum arkadaşlar. Şöyle son bir detay çekim alayım. Görüp de almak isteyen arkadaşlar olursa. Bu arada nereden aldığımı merak ediyorsanız herhangi bir oyuncakçıdan veyahut da giyim mağazasından almadım. Koleksiyon işiyle uğraşan bir kişinin mağazasından aldım. Yani bu set çıkalı sanırım 2 yıl oldu <laughs> yanlış bilmiyorsam. Oldukça eski bir set aslında. Yıllar sonra eline geçtiği. Sanıyorum ki başka bir arkadaş, koleksiyoncu arkadaş koleksiyonunu dağıtmış. Gitmiş bu hobici arkadaşımıza satmış. O hobici de mağazasında satıyor. O şekilde elimize geçti. Şans yani bu işler arkadaşlar. Nasıl bulacağınızı yani bilemezsiniz. Bir gün ansızın denk gelebilir. Video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beni izlemek isterseniz, beğenmeyi beğendiyseniz ve fikirleriniz varsa yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.